Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte frensiz bisiklet kullanmaktan bahsedeceğim. Frenlerin üstünde ellerimiz yine olacak. Güvenlik amaçlı. Ancak frensiz bir şekilde daha az yorularak ve frenlerin ömrünü uzatarak bisiklet sürmüş olacağız. Burada amaç güvenli sürüş kalitesini arttırmak ve daha az yorulmak. Şimdi bundan sonra fren sıkmayacağız. <clears throat> Buradaki yapacağımız işlem ne? Fren sıkmamız, yavaşlamamız gereken yerlere gelmeye başladığımızda gazı keseceğiz. Pedal çevirmeye bırakacağız. Onun yerine yavaş yavaş gideceğiz. Bakın şu an fren sıkmıyorum. Ellerimi şöyle aşağı kıvırdım. Ama tabii bakın karşıdan hızlı araba geliyor. Burada şimdi yokuş aşağı indiğim için frenlemem gerekiyor. Elbette ki gerekiyor. Sakın böyle bir şey denemeyin. Yani hiç fren kullanmadan kullanmaya çalışmayın. Fren sıkmadan kullanmaya çalışmayın. Çünkü mesela biraz sıkayım. Ön arka, ön arka, ön arka sıkıyoruz. Bir önceki videoyu izleyenler bilir. Ön sıkmadan bisiklet kullanmayın. Ön de sıkın yani fren kullanırken ön freni de kullanın. Şimdi şuradan düz gideyim de çok bayır aşağı ineceğiz yoksa başa edemeyiz öyle işte. Bakın şimdi pedal çevirmiyorum çünkü eğimli bir alan yol. Devam ediyoruz. Kanalın abone artış hızı yine hızlı artmaya başladı. Bir ara bayağı düşmüştü. 200 lira kadar düşmüştü çünkü ben video koymuyordum. O arada aboneler de çıkmış. 100 kişi falan abonelikten çıkmış sanırım. Sonra 500'e yaklaştı sanırım şu an 28 günlük, son 28 gündeki abone sayısı. O zaten artar da daha 1000'e çıkar büyük ihtimalle. 3500'ü geçtik. Bir ay sonra 5000 oluruz herhalde. Evet, bu ne yapacak bakalım. Ben devam edeyim. Görmüş olduğunuz gibi fren sıkmıyorum yine. Fren sıkmıyorum. Konu çok basit bir konu. O yüzden sohbet edeyim dedim biraz. Şu orta göbeği hala yaptıramadım. Bir adama sordum. İnternetten alacaktım göbeği. Değişim için de ona verecektim. Aşırı yüksek bir fiyat söyledi. Göbeği sadece değiştirmek için. Yapacağı işlem sadece bunu söküp yenisini takacaktı yani. O yüzden ben de biraz beklemeye aldım. Erdek'te bisikletçiler var. Erdek'e gideceğim bir ara. Orada soracağım. Erdek'e bisikletle giderim zaten büyük ihtimalle. Çünkü bisiklet yaptırmak için bisikletle gitmem lazım. Elbette bisikletle giderim. Sonra orada sorduğumda size de haber veririm. Hop. Evet. Yolları kontrol ediyorum. Yolları kontrol etmeden kesinlikle dönüş yapmayalım. Zaten frenleri de sıkmıyoruz. Şöyle frenleri kontrol edeyim ya. Ara ara sıkmam gerekiyor. Çünkü sürekli çok hızlanıyor bisiklet. Bakın burada.
Evet, bu aşağı inmeyeceğim çünkü çok fazla şey var. Yokuş. Bu arada kameranın açısına hiç bakmadım ama umarım iyidir. Aa, ben de yanlış yere gelmişim ya. Çok fazla eğim var burada. Size tam istediğim gibi gösteremedim bu sürüş şekline. Evet, şimdi çıkıyorum. Örneğin ne yaparız? Burada pedal çevirmeye devam ederiz ama biz bırakacağız. Pedal çevirmeyi bırakıyoruz. Yavaşlıyoruz. Sola döneceğiz. Yine burada yavaşlamam gerekiyor çünkü insanlar geliyor ve sürekli bisiklet hızlanıyor. Şimdi şuradan sağa inelim. Ana caddeye çıkacağız. Facebook üzerinden geçtiğimiz gün, dün hatta, bugün pazar günü, dün canlı yayın yaptım. Deneme amaçlı. Maksimum aynı anda 3 kişi izledi canlı yayını. 4'e hiç çıkmadı. Olsun, bu da bir gelişme. Çünkü Facebook sayfasına beğenen kişi çok az. 200 küsür. Ona biraz abanırsak güzel olur. Facebook sayfasında beğeni verin bir zahmet. Şimdi devam edeceğim. Işık yanacak birazdan. Evet. Kamerayı neyle taktığımı soruyorsunuz. Lütfen size tavsiyem, benim kanala yüklediğim videolara bir bakın. Bunu hepiniz sormuyor ama soranlar var. Yüklediğim videolara bir bakın. O videoların içinde vlog nasıl çekilir isimli video var. Vlogları nasıl çekiyorum da olabilir. O videoya gidin. Orada göreceksiniz. Göğüs aparatıyla çekiyorum. Birisi sormuş. Kaska takmamıştım o vlogda. Geçtiğimiz vlogda 14. 14 veya 15'ti. Geçti bir önceki vlogda. Kaska hiç takmadım kamerayı. Göğsümdeydi sürekli. Kaska nasıl taktın diye sormuş bir arkadaş. <laughs> Kaska takmadım ama takacak olsaydım kask aparatları var, onlarla takıyorum. Orası çok kalabalıkmış ya. Niye girdik ki buraya biz? Arkadaşlar hep de aynı yerden geçiyorum ama mecbur yani. Bandırma'da gitmeye başka bir yer yok. Maalesef. Evet, devam ediyoruz. Canlı yayın demiştim en son. Şimdi siz YouTube'dan canlı yayın yapmamı istemişsiniz. Bir önceki vlogtaki ankette sonuçlar onu gösteriyor. %65 YouTube demiş.
Ama YouTube'a koymak için canlı yayınların biraz daha kaliteli olması gerekiyor ve konulu olması gerekiyor. Şu an için canlı yayında işleyeceğim bir konu yok ve katılımın da yüksek olması lazım. Minimum 50-100 kişi minimum, yani ortalama 50 kişi izliyor olması lazım o anda. Onu da sağlamak biraz zor sanırım şu an için. Çünkü aynı anda 50 kişinin toplanabilmesini sanmıyorum. Yani 20 kişi bile olsa yeter ama konu olmadığı için canlı yayınlarda soru cevap şeklinde gitmemiz lazım. Soru soracak da vatandaş 20 kişi yetmez yani bir canlı yayın için. Ha bakın bak burada bir çakallık yapmışlar.
Tuğçe, iki tane çay söylesene şuraya.
Ben şuradan geçeyim. İleride şurada kapatacağım. Bir önceki videoda şurada kapatmıştık zaten. Hayırlısı artık. Gördüğünüz gibi fren kullanmıyoruz. Acele de etmiyoruz. Acele etmediğimiz için fren kullanmamıza gerek olmuyor. Bu hafta biraz geç oldu. Yani bir haftadır, tam bir haftadır hiç video yükleyemedim kanala. Artık önümüzdeki hafta telafi ederiz. Yani telafi etmeyiz de önümüzdeki hafta iki video sorumluluğunu yerine getiririm diye umuyorum. İnşallah olur. Evet arkadaşlar, ilerleyelim biraz daha. Yollar da zaten fren sıkmak için önemli, fren sıkmaya gerektiren yollar olmadı bugün. Yani bayır aşağı inerken tabii mecbur sıktık orada da. Onun haricinde gerek yok frenlemeye. Çok fazla frenlemeye gerek yok. Bu video beklediğimden daha basit oldu. Yani ben biraz daha çok anlatırım diye düşünüyordum. Ama baktım ki fazla basitmiş. Olsun, bir sonraki vlogda başka bir konudan bahsedeceğim. Bu konu çok önemli bak. Bir sonraki vlog bekleyin. O vlogda çok güzel bir tez, çok güzel bir tez mi diyelim, hipotez mi diyelim. Hipotez sanırım doğrulanmış oluyor. Tez diyelim. Çok güzel bir tezim var. Onu anlatacağım size. Özellikle arabalar ve bisikletler için, araba süren insanlar için, şoförler için ve bisikletler için çok önemli olacağına inanıyorum. Fren sıktım çünkü arkadan arabalar geliyor ve burada kocaman bir dolmuş var. Devam edelim. Aynayı soranlar oluyor yine. Aynayı tekrardan söyleyeyim. Aynayı Balıkesir'de bir bulunan bisikletçiden aldım. İsmi de Ay Yıldız Bisiklet. Tavsiye edeyim, adam çok iyi bir adam. Güzel de eşyalar satıyor. Ucuza satıyor. Özellikle çok ucuza satıyor. Bazı vatandaş, bazı dükkan sahipleri sanki yabancı ülkede yaşıyormuşuz gibi dolarla, euroyla satıyorlar ürünleri.
Yani sat tamam, elbette birkaçını sat ama iç lastiği bile dolarla euroyla satanlar var. Bunun yanlış olduğunu düşünüyorum. Sonuçta Türkiye'de TL geçiyor. Sen ödemeyi TL olarak alıyorsan büyük bir kısmı da ürünleri sattığın ürünlerin büyük bir kısmı da TL ile satman gerekir diye düşünüyorum. Onlara da buradan mesajımızı yollayalım. Evet arkadaşlar, Ayyıldız Bisiklet'ten aldığımı söylemiştim herhalde. İsmini de söyleyeyim. Ayyıldız Bisiklet. Balıkesir'de PTT'nin arka tarafındaydı. Bu arada reklam falan değil ha. Herkes sorduğu için söyleyeyim dedim. En azından Balıkesir'deki veya Balıkesir etrafındaki vatandaşlar yararlanmış olur ama AliExpress ve Gitti Gidiyor gibi sitelerden de benzerini veya birebir olanını bulabilirsiniz. Arkasında da lambası var. Şu şekilde göstereyim. Arkasında lambası var. 3 farklı modda yanıyor. <laughs> Bayağı iyi o da. Evet, bayanlar geçsin. Evet, biz orta şeride geçelim şöyle. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşünce dek hoşça kalın. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Ah. Bekleyin, şurada bay bay diyeceğim size. Geç dayı, geç, geç, geç dayı. Bay bay. Bay bay. Is it true that you want it? Evet. Hadi geçeyim ya. Du, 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 du.